Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir haftaya, yeni bir aya başlıyoruz. Oldukça önemli bir hafta bu hafta itibariyle. Bir tarafta içeride Temmuz ayı enflasyon verisi açıklanacak Çarşamba günü. Diğer taraftan da yine Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. En son özellikle Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda sene sonu enflasyonunun %60'lara çekildiğini görüyoruz, yükseltildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu Temmuz ayı enflasyonunun da yine yüksek gelmesi beklentisi de söz konusu. Bu bakımdan bu iç piyasa için önemli olacak. Enflasyondaki yükseliş tabii ki bir noktada döviz fiyatlarında yükselmesi anlamına gelecek. Dışarıda dolar diğer para birimleri karşısında bir miktar zayıflamış olsa bile yine euro karşısında 1.02'nin üzerinde işlem görüyor. Dolayısıyla döviz fiyatlarındaki hareket biraz da pariteye de duyarlı olacak. Diğer taraftan altın fiyatlarında artık yukarı yönlü seyirler olduğunu görüyoruz. Geçen hafta itibariyle haftanın en yüksek seviyesi olan altın 1765 dolar ons seviyelerinden kapanmıştı. Haftaya da 1760 dolar ons seviyelerinden başlangıç yapıyoruz. Ama 1765 geçilirse bu sefer 1785 ve 1800'e doğru yol alması söz konusu olabilir. Dünyadaki enflasyon verisi, daha doğrusu enflasyon yükselmeye devam ederse bu noktada yine Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artımları devam edecek ama bu ay itibariyle biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası Fed'in bir faiz toplantısı yok. Ancak 20 Eylül'de toplantı var. O zamana kadar tabii ki enflasyonla ilgili gelişmeler çerçevesinde, gelecek ekonomik veriler çerçevesinde Fed'in faiz artırımlarını yine 0,75 puanlık mı veyahut da 75 baz puanlık mı yoksa 50 baz puanlıkla yetinecek mi? Bunlar tartışılmaya girecek. Bu haftanın gündeminde ayrıca Çin'den gelen ekonomik verilerin, hafta sonunda açıklanan ekonomik verilerin bir miktar büyümeyi daha sınırlı olduğunu gösteriyor. O bakımdan orası da dünya için tabii ki önemli. Bu petrol fiyatları için de bir miktar etkili olabiliyor. Ama bu hafta içinde yine OPEC toplantısı var. OPEC artı bir toplantısı var. Burada özellikle üretim konusunda alınacak kararlar tabii ki yine petrol fiyatı üzerinde etkili olacak. Son dönemde işte Amerikan Başkanı Biden'ın Suudi Arabistan'ı ziyaret etmesiyle beraber petrol fiyatı üzerinde konuşulduğu biliniyor. Ama Rusya ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin de iyi olması nedeniyle acaba işte petrol fiyatlarında nasıl bir şekillenme veya petrol üretiminde herhangi bir kısıtlama olacak mı yoksa üretim artışı olacak mı? Bunlar yine o toplantının önemli gündem maddeleri olacak. Bunlar tabii altın fiyatları üzerinde de bir miktar etkili oluyor. Esas altın fiyatlarını etkileyen jeopolitik gerginliklerin hafta sonu itibariyle bir miktarda artmasından da kaynaklanacak. Yani petrol altın fiyatını etkileyecek. Ve nitekim özellikle Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Uzak Doğu'yu ziyareti sırasında en son Singapur'u ziyaret etmiş bulunuyor. Oradan Malezya'ya geçecek. Ama Çin özellikle Tayvan'ı ziyaret etmesini istemiyor. Tayvan bir kendi özellik verdiği bir ülke olduğu için burayı ziyaret etmesini istemiyor. Bu nedenle de bir miktar o bölgede gerginlik söz konusu. İşte Çin'den bu konuda tehditler var. Eğer oraya işte ziyaret ederseniz biz burada bunu göz yumamayız filan şeklinde. Diğer taraftan son pazar günü öğleden sonra ya da akşam saatlerinde Kosova ile Sırbistan arasında sınırda bir gerginlik olduğu da duyuruldu. Dolayısıyla jeopolitik gerginlikler başta Rusya-Ukrayna savaşı olmak üzere diğer bölgelerde de bir miktar ısındığını görüyoruz. Bunlar da tabii özellikle jeopolitik gerginlikleri de fiyatlayan altın fiyatı üzerinde etkili olabilir gibi görünüyor. İçeride ise dediğim gibi özellikle enflasyon verisiyle beraber ay başından itibaren yine reel sektörün mutat aylık döviz ihtiyaçları karşılığında fiyatların bir miktar yükselmesi söz konusu. Cuma günü İstanbul Sanayi Odası'nda Merkez Bankası Başkanı'nın katılımıyla yapılan toplantıda bir miktar tartışmalar olmuştu. İşte döviz alımı konusunda özellikle Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu sanayicileri döviz stoku yapma konusunda bir miktar suçlamalarda bulunmuştu. Bunların tabii piyasada bir miktar yansımaları söz konusu olacak. Dolayısıyla haftayı 17.90 seviyelerinden kapatan dolar TL'nin bugün de aynı seviyelerden başlayıp özellikle bugün açıklanacak İstanbul Ticaret Odası perakende ve toptan satışlar yani enflasyon verisi de dikkate alınarak döviz fiyatlarında yukarı yönlü seyirler söz konusu olabilir. Döviz fiyatlarının yukarı yönlü seyri dolar TL'de özellikle 18 lira ve üzerine geçme olasılığını da bünyesinde taşıyor ve bu nedenle de 24 ayar altının gram fiyatında da yukarı yönlü seyir olması söz konusu. Zaten haftayı 1020 TL seviyelerinden kapatmıştık. Muhtemelen altın onsundaki biraz önce belirttiğim yukarı yönlü seyirle beraber dolar TL'nin çarpan etkisi de altının bir miktar daha 24 ayar altının gram fiyatını yukarı çekme olasılığı var. Bundan böyle zaten Ağustos'un ortasından itibaren özellikle yurt dışındaki büyük fonların, banka fonlarının, yöneticilerin tatilden dönmesiyle beraber yeni bir tabii portföy oluşturulurken altın da bundan etkilenecek, yani olumlu yönde etkilenecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu hafta itibariyle gelecek enflasyon verisinde etkisi ve biraz önce saydığım jeopolitik gerginliklerle beraber altın dış piyasada yükselmesiyle birlikte bunun içerideki yansımalarında muhtemelen 1025 TL seviyeleri ki daha önce gördüğümüz seviyeler, burası geçilirse 1040 TL seviyelerine kadar bir toparlanma söz konusu olabilir. Tabii bunlar bu seviyelerden altın alınır mı sorularının da bir miktar cevabını da oluşturuyor. Bundan böyle küçük çaplı gerilemeler olsa bile altın fiyatları yukarı yönlü seyrini hem enflasyonu duyarlı olarak hem de Amerikan Merkez Bankası'nın daha düşük faiz artırma olasılığı da söz konusu. Bununla beraber jeopolitik gerginlikler de tabii yine fiyatlanacağı için yukarı yönlü seyri izlemesi çok da yadırganmayacak bana göre. Bu arada bu hafta itibariyle yine İngiltere, Avustralya ve Brezilya'nın merkez bankalarının faiz toplantıları var. Avrupa'da biliyorsunuz özellikle enerji fiyatlarının yüksek seyretmesinden dolayı orada bir stagflasyon beklentisi var. İngiltere de bundan muhakkak etkileniyor. O bakımdan burada da bir faiz artırımı söz konusu ama bunun altın üzerinde çok fazla bir etkisi olacak kanaatinde değilim. Dolayısıyla haftaya önemli bir ekonomik verilerle başlarken hafta içinde de hem jeopolitik açıdan hem de ekonomik veriler açısından önemli bir hafta olacağı kanaatindeyim. Bunların piyasalara yansımalarını tabii ki yine hafta ortasındaki yorumda sizinle paylaşacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Hafta ortasında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.